Meleğim, bugün sağlıklı evine dönüşün hayalini kurduğumuz en güzel anlardan biriydi. Yanında olmayı inan çok isterdim. Seni sevmekten hiçbir zaman vazgeçmeyeceğimi bilmeni istiyorum. Öyle ki yokluğunda bile seninle kurduğumuz hayallerle nefes almaya çalışacağım. En büyük hayalimiz birlikte yuva kurmaktı. Bunu yapamadığım için kahroluyorum. Öylesine çaresiz kaldım ki bu kararı verirken. Senin yaşaman için canımı ortaya koydum ama yetmedi. Hiç beklemediğim yerden vuruldum. Alpay'ın yaptıklarını duyduğumda, annem babam üstüne geldiğinde ben seni korusam da sen kendini yiyip bitireceksin benim yüzümden diye. Seni üzmeden, kırmadan, bu cendereye sokmadan nasıl koruyacağım bilmiyorum. O yüzden en iyisi evlenmekten vazgeçmek. Belki bir çare bulunur. Yolumuz aydınlanır kim bilir. Umut etmeyi birlikte öğrendik biz. Ama en kötüsü de evliliğimizle ilgili ümit veremiyorum sana. Ne var?
Meleği eve getirmişler. Ali'yi teslim ettim. Çok sevindi. Gayet iyi gözüküyordu. Artık top sende. Hayırlı haberlerini bekliyorum.
Tamam. Sen benden haber bekle. Sakın bir saçmalık yapma.
Aynı şeyi ben sana söyleyeceğim. Sakın bir saçmalık yapma. Bu işi sessiz sedasız bitir.